Herkese merhaba. Yeni bir FIFA 2023 videosuna hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bir like attın mı? Bir de yorum yaptın mı? Gerçekten bu ikisi çok önemli. Ha tabii ki de kanala hala abone değilsen abone olup bildirim zilini aç lütfen. Gerçekten bu da çok çok önemli. Discord sunucum var. Discord /çimadam yazarak gelebilirsin. Aynı zamanda açıklama kısmında ve yorumlarda da yine Discord sunucumu bulabilirsin. Discord sunucumda 3 kişiye 100 TL, toplamda 300 TL nakit çekilişi var. Direkt ödemeyi ben yapıyorum IBAN'ınıza. Kazanan 3 kişiye tabii ki de. Herkese bu yüzden bol şans. Discord'a gelerek bir de bizimle sohbet edebilirsiniz. Gerçekten çok güzel, keyifli bir ortam var. Şöyle 1300-1400 kişi kadarız. Daha da büyütmek istiyoruz tabii ki de. Bu arada ekiple de videolar gelecek ki harika videolar sizi bekliyor olacak. Pusuda olun. O zaman hadi kaldığımız yerden 2023'e devam edelim. Yani FIFA'ya devam edelim. <laughs> Yıla değil. Yıl zaten kendisi devam ediyor. Nerede kalmıştık? Süper Lig'de ikinci maçımıza çıkacaktık. Deplasmanda Gaziantep FK. Yani Gaziantep Futbol Kulübü'nde deplasmana çıkacaktık bununla ve Ito'yu almıştık. Japon oyuncu. Ona bir şarkı yazdım abi. Gülmeyin, tamam mı? Japan Player Ito. <laughs> Bu şekilde tabii şarkı değil. Abi ne yapıyoruz? Maç yap diyeceğiz ama bizim bir dakika. Takıma bir bakalım. Takıma bir bakalım. Şöyle yapalım. Ben takım yönetimi falan ayarlayayım. Oyuncuları değiştirip geleyim 2 saniye. Hadi bakalım. Ama bir dakika dur. Oğlum biz Ito ile anlaştık, tamam mı? Gel buraya transferlere ve şeyi gönderdik lan biz. Bak bir dakika. Oyuncu ara, transfer merkezi, transfer geçmişi. Ama niye? Şu gelen kutusuna gidebiliyor muyuz? Biz bu teklife bak bir dakika. Biz bu teklife kardeşim gel buraya. Yanıt vermedik mi gelen tekliflerden? Buna biz yanıt verdik. Kabul edildi. Görüşme durumu kabul edildi. Abi tamam, bunu ayarladık zaten. Teklifi kabul ettik. Bu niye gitmiyor? Bu niye hala gelmiyor? Kardeşim gelir misin bana? Transfer merkezinde listele. Aday listesine ekle ve transfer merkezinde görüntüle. Bir dakika, bu ne zaman geliyor? Bilinmiyor durumu. Maça hazır. 2022 tarihinden beri kulüpte diyor. Anladım. Da sen niye hala buna cevap verdik biz? Kabul edildi görüşme durumu. Bu kirala diyor. Teklifi reddet kardeşim sen. Mert Hakan bana lazım. Seni şu an çıkmıyor da ya. Tam neyse birkaç gün geçsin herhalde. Ondan sonra olabilir. Bir de Kim Min-jae'yi biz şey yapmıştık. Doğru. Kim Min-jae'yi. Hadi o zaman maça geçelim. Ne yaptım? İrfan Can'ı çıkardım sağ kanattan. Emre Mor'u aldım. Yedeklerde de Arda vardı. Arda hala sakat ya. Arda'nın sakatlığı beni üzüyor. Arda'nın yerine de ne yaptım? Crespo'yu koydum. Hadi bakalım geçelim burayı. Batshuayi 3 gol atmış. Hat-trick yapmış. Ulan Batshuayi mi Valencia mı gol kralı olacak bilmiyorum ama ben Valencia gol kralı olsun satalım istiyorum. Satalım, onun yerine güzel bir kaliteli bir forvet alalım. Ha zorluk da bu arada arttırdık tabii ki de bir önceki bölümde. Hala bir önceki bölümü izlemediysen direkt kartlardan ya da ne bileyim videonun sonundaki bitiş ekranından çıkıp gidebilirsin. Bu videodan terk etme tabii bu videoyu. Abi gol yemeyelim de biraz zor. Offside, offside hoca, offside. Yani o kadar da. Gaziantep. Güzel. Rakip güzel. Rakip dişli. Ümraniye yeni ekip zaten. Yeni katıldı. Hadi bakalım. Ama yanlış yere attım bir Atilla'cım be. Kardeşim çok kötü pas attı ya. Dur. Kaçırma kaçırma kaçırma. Vurdurma vurdurma Altay. Ben Altay'a vurdurma demiyorum. Altay tutsun topu. Tamam çok güzel. Abi sakin, aradan salıyorsun. Sen de salıyorsun. Çok güzel. Yok offside, yok offside, yok. Vur ona. Vur yaz onu. Ah be. Offside yok aynen. Offside yok. Kardeşim güzel bir orta. Güzel orta gol getirir. Bayağı bas Zayt. Zayt'sa ben niye kullandırıyorum? Şunları ayarladım aslında. Sal şuraya pasını. Çek şuraya, sal buraya. Vur bakayım. Oo gole bak gole. Oo çok iyi gol be. Harika gol Emre Mor. 99 Emre. Abi ana lan. Geçen 2 hafta önce Emre Mor böyle bir gol atmadı mı Alanya'ya? Bir izleyelim bak. Emre Mor'un böyle bir golü var Alanya'ya.
Aynen. Alanya'ya mıydı? Kayseri'ye miydi? Hangisini attı bilmiyorum. Kayseri'ye attı. Ulan buna benzer bir golü var ha. Kayseri kupada attı doğru. Hadi devam. Devam. Ferdi gir içeriye. Bırakma bırakma rakibi bırakma bırakma bırakma, yeme yeme. Aferin Altay be. Altay'dan panter çıkarız. Bak kaç maçtır gol yemiyoruz. Tut topu. Yukarıya sal. Çok güzel. Sen de sal şuraya bir. Ara sal geri Zayt'sa. Zayt vur topu. Vur gol. Gol be 2-0 abi. Zorluğu daha mı arttırsak ya Zayt. Çok güzel abi. Bu arada gol müziklerini yeni ayarladım. İnşallah bunlar hoşunuza gider. Devam. Ya kaçsaydın iyiydi. At şuraya. Rossi çok güzel. Oster yürü. Yürü Oster. Yaz onu. Yaz onu be. Ah be Rossi be. Yaz onu Rossi be. Rossi'm be. Ay bu ne biçim vuruştu oğlum. <laughs> Ne yaptım ben öyle? Bir dakika izleyebiliyor muyuz devam tekrarını? Bakalım nasıl vurdu? Ay harekete bak ama olmadı ya. Ulan ben plaseyi vurur diye yapmıştım aslında. Çok güzel yazdık o golü. Batshuayi 3-0 abi çok basit lan. Çok basit. Keyif alamıyorum. İlk yarıda 3-0. Güzel. Sivas'ta Konya maçı varmış bu arada. İlerleyelim. Emre'yi çok beğendim. Şöyle yazıyor bunu bu sefer. Ay affetmiyor diyecektim de. Ara vur ona. Vur ona ara. Aynen. Vur lan onu zımbala lan. Oğlum ya. Zımbalasaydın iyiydi onu. At bakayım tekrardan. Zımbala lan oğlum. Zımbala lan. Lan zımbala. <laughs> Oğlum Viyana kapılarını bombardımana tutar gibi bombaladım valla. At aşağıya. Hop Batshuayi şöyle yazdı. Oy çok iyi gol. Çok iyi gol. Çok iyi gol. İzleyelim abi. Hop yaptı. Şurada tutuvarmış gibi yaptı, vurdu. Güzel. At şuraya, sen de at hemen. Sen de şuraya sal hemen. Hadi. Aa! Aa! Çok iyiydi. Çok iyi geldik ama oraya kadar. Tek paslarla. Bu ne biçim şut anasını satayım. Siz ne kadar basit oynuyorsunuz şu oyunu ya. Yapma yapma. Sokma içeriye. Aa yaptırma yaptır. Abi ilk golümüzü yedik ligdeki. Geçmiş olsun. Adamlar attı. Çok güzel pas. Yazdın onu. Oy! Çok iyiydi ya ayağın dışıyla. Alın o topu, alın o topu, alın o topu. Eyvah eyvah. Oy direkten dön. Ananı. Kaçtı. Çok güzel. Vur gelişine. Lan yaz onu be Valencia be. Oğlum averajı biraz daha arttıralım lan. Çok güzel abi. İlk maçımızı 4-2 kazandık. Pardon 4-1 kazandık. Gayet güzel. Geçelim ikinci maça. İkinci maç acaba sezon öncesi kupa mı? Sezon öncesi kupaya ne oldu bu arada? Maç sonu röportajı var abi. Hadi bakalım sor. Batshuayi bugün attığı 2 golle takımının kahramanı olduğunu gösterdi. Nasıl yorumlarsınız? Batshuayi çok mutlu bu arada. Nasıl yorumlayacağım biliyor musun? Biraz götü kalkmasın. Harika bir performans. Bireysel performanslara bağlı kalamayız. Batshuayi etkileyici oynadı. Abi böyle diyelim. Batshuayi bugünkü oyunuyla etkiledi. Üst düzey bir performanstı. Gaziantep FK bu maçın favorisi değildi ve Fenerbahçe SK bunu açıkça doğrulamış oldu. Neler düşünüyorsunuz? Şu anda rakipsiziz. Her zaman gelişebiliriz. Harika bir maçtı diyorum ben abi. Fenerbahçe SK bugün bir resital verdi. Açık ve net. Umarım siz de benim kadar keyif almışsınızdır. Takım niyeyse çok mutlu değil. Bugün maça yavaş başlasanız da 3 gol farkla kazandınız. İlk yarıda gol atamadığınız için endişelendiniz mi? Oğlum ilk yarıda gol atmadık mı biz 2 tane?
İlk yarı 2-0 bitmedi mi? İlk yarıda gol atamamak sizi endişelendirdi mi? Oğlum kafayı mı yedin? Biz 2-0 kazanmadık mı ilk yarıyı? Nasıl bir soru oğlum? Sen maçı izlemedin. Hangi maçı izledin lan? Daha erken gol atmak Acaba Konya maçı başlamadı ya, onu mu diyor? <laughs> Yani başlamamıştı çünkü ilk yarıda gol olmadı. Daha erken gol atmak isterdik. Önümüzdeki maça odaklandık. Oyuncularıma güvenim tam. Bu şekilde söylüyorum. Takım mutlu oluyor. Oyuncularımı iyi tanıyorum ve kapasitelerinin farkındayım. Her zaman sabırlı olup gol atacağına inanıyorum. Tamam okey. Yeter la bu kadar soru. Oğlum saçma sapan biz ilk yarıda 2 tane gol atmadık mı? İlk yarıda 2 golüm var diye hatırlıyorum ben. Ito geldi. Evet, yeni transfer takıma katılıyor. Bu kim? Volkan Ballı mı? Volkan Ballı yok ya. Kim? Selahattin Baki mi yoksa lan bu? <laughs> Çok güzel abi. Ito. Ah biz geliyoruz. Ito hoş geldin. Oy bak bu sahneleri çok güzel yapmışlar. Ben bunları nasıl keseyim şimdi editte ya? Ito çalışıyor Ito. Seni bak koyacağım Atilla'nın yanına. Samet'in yerine oynayacağım. Ya da Atilla'nın yerine koyacağım. Samet'le oynayacağım. İto'cum geliştireceksin kendini ama. Böyle kalmayacak. 14 numaralı formayı mı aldın? Değiştir. Fenerbahçe artı 1.650 milyon euro verdiler. Harika. Oyuncu değeri 8,5 milyonmuş. Mümkün olan en iyi anlaşma 16.1 milyon euro. Kötü görüşme diyor. Diyor ki finansal ipucu görüşmeler sırasında daha talepkar olsaydın 8.4 milyon euro daha fazla kar edebilirdin. Okey, sıkıntı yok ya. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Kötü görüşme. F verdi. Bunları öğreniriz. Geçelim abi. Abi bak Samet'in 73. Pardon Atilla 73 hızı varmış. Ito'nun 78 hızlanması. Ulan şutu da iyi lan. 54 şutu var. Pası 66 bak Ito'nun daha iyi. Defansı 75 Atilla'dan bir tık daha kötü. Fiziksel Atilla'nın daha iyi 83. Ito'nun 72. Ama zayıf ayak ikisinin de aynı. Anladım. Sol ayak. Sıkıntı yok. O zaman şöyle yapalım. Samet'in hızlanması 61, Ito'nun 78. Ondan sonra nerede defans abi? Samet'in 70, Ito'nun 75. Bak abi fiziksel. Fiziği biraz daha iyi Samet'in ama olsun. Ito çok daha iyi. Bak zayıf ayağı abi. Sağ ayak mı? Sağ ayaklı bu. Aynen. Samet sağ ayaklı, Ito sol ayaklı. Sol ayak 3 yıldız ya. Zayıf ayağı da 3 yıldız bu arada. Ben ne yapacağım? Ito ile Samet'i yer değiştireceğim. Samet'i rotasyon olarak kullanacağız. Güzel. İlk transferi bu şekilde takıma dahil ettik. Katıldığına göre Ito takıma, o zaman geçelim antrenmanlara. Tümünü simüle et bakayım. Diyor ki yetenek avcısı Kim Min-jae raporunu size yolladım. Bu oyuncu hakkında daha fazla rapor almayacaksınız ve bu rapor bir yıl sonra geçerliliğini yitirecek. Okey. Nerede? Oyuncu sohbetinde bir şey var. Altay bir şey demiş. Merhaba hocam. Amacım şikayet etmek veya kulüpte mutsuz olduğumu söylemek değil. Ancak bu transfer dönemi neredeyse sona eriyor ve takımı güçlendirmek için ihtiyacımız olan oyuncuları almadığımız için endişeliyim diyor. Altaycığım sen rahat ol. Sıkıntı yok. Yanıtlayalım. Zaten yeterince iyiyiz. Evet bunun üzerine çalışıyoruz. Kendi oyununa odaklan. Evet bunun üzerine çalışıyoruz diyorum. Aynen Altay kardeşim karışma lan benim işime. Yetenek avcısı raporları var. Yetenek avcısı Koita üzerinde çalışmıyor diyor. Okafor. Bunların durumuna bir bakalım. Transfer merkezine ekle, aday listesine ekle ve transfer merkezinde görüntüle. Okey. Buna bir bakalım Okafor'a. Gel buraya. İzlemeye başla diyelim. Abi Alioski'ye teklif gelmiş. Biz bu Alioski'yi göndersek ondan gelecek parayla, bak Galatasaray istemişti. Biz reddetmiştik. Biz buraya versek tamam mı Alioski'yi? Sonuçta sol bekte biz bunu oynatmıyoruz. Oosterwolde'yi oynatacağım. Onu geliştireceğim ben. Bak şimdi görüşme yap diyelim tamam mı? Alioski ile bir görüşelim. Alioski geldi. Sizi görmek ne güzel. Bu görüşmeyi sabırsızlıkla bekliyorduk. Hemen başlayalım.
Dedi. Menajeri mi bu? Yoksa o takımdan gelen mi? Alioski transferi için 3.8 milyon euro demek istiyoruz. Sizin için uygun mu diyor. Sonraki satıştan pay ekle. Yeni transfer ücreti teklif et. Edelim. Abi 5.5 milyon euro istiyorum ben. Ve ayrıca sonraki satıştan pay ekleyelim. %15 pay ekleyelim. Hadi bakayım. Teklif yapıyorum. 5.5 milyon euro tutarına bir teklifin daha uygun olacağını düşünüyoruz. Ayrıca Alioski için bir sonraki satıştan %15 pay. Üzgünüm ama o fiyat bize fazla. 4.150 sizin için kabul edilebilir mi? Abi 4.150. Sonraki satıştan pay yok yalnız. Karşı teklif diyorum. Yeni transfer ücreti teklif et diyorum. 4.150 olmaz kardeşim. Çok ucuz veriyorsun. Kaldır şunu sen 5 milyona kadar götür. 5 milyon. Bak 500 bin daha düşerim, daha da düşmem. 5 milyon. Gel abi. Teklifi yap yoksa satmam. Üzgünüm ancak 5 milyon euro tutarından daha aşağıya inemeyiz. Okey, inmiyoruz kardeşim. Almak istiyorsan buyur. Bu anlaşmayı tamamlamayı umuyorduk ama Alioski için revize istediğiniz ücret de bizim için yüksek. Diğer seçeneklerimizi değerlendirmeyi düşünüyoruz. Anlaşma başarısız olduğu için üzgünüm. Hoşçakalın. Bay bay kanka, görüşürüz. Allah'a emanet. Allah'a emanet. 5 milyondan aşağı vermem ben Alioski'yi. Mali durum toplam 49 milyon euro bütçemiz var. Tamam. Bu sezon 7 milyon euro harcamışız. Haftalık harcamamız 74 bin euro. Aynen, haftalık harcamamız bu bizim. Ben bir ayarlara geliyorum, tamam mı? Buradan dünya klasını efsanevi alıyorum. Bir ötesi de seçkin. Abi efsanevi aldım ben. Tamam, efsanevi de oynayalım. Daha zor olsun. Daha iyi olsun. Bak burada bizim güven reytingimiz var. Bayağı bir hedefimiz var. Marka değeri, pazarlama hedefleri marka değerine ve kulübün aldığı desteğe odaklanır. Yurt dışında başarı, uluslararası hedefler kıtasal müsabakalardaki performansınla ilgilidir diyor. Yurt dışında başarı kritik. Yurt dışında atılan gollere, ulusal lig ve kupalardaki performansına odaklanır diyor. Süper Lig şampiyonluğu kazan. Okey. Türk Şampiyonlar Kupası kupayı kazan. Tamam, bunları yaparız. Sıkıntı yok kardeşim. Gel geriye sen. Puan durumuna bir gel. Aynen öyle. Galatasaray'ın önündeyiz ama 6 averaj farkımız var arada. Güzel. Sivas Spor maçına geldik abi. Tamamdır. Ne yaptım abi? Alioski'yi yedeğe aldım. King'i de yedeğe aldım. Bu şekilde kadroyu bozmadan devam edeceğim. Hatta bir saniye. Ne yaptım? Rossi yerine King'i aldım oraya. Aynen. Bir Rossi yedeklere kalsın abi. Bu sefer King'le başlayalım. Rotasyon da yapmamız gerekiyor ki daha iyi bir şey yapalım. Ito geliyor. Batshuayi geliyor. 3 maçta 5 gol attı. Vay Batshuayi, seni çıkarır mıyım ben ya? Ama tabii ki de değiştiririz sonra. Pedro. Pedro'nun da oynaması gerekiyor bu takımda. Satacağımız oyuncular var abi. Ben bu oyunculara memnun değilim. Bu arada keşke kadın hakem olsa ligde ya. Aa, forma ya. Formalara yine bakmadım ya. Abi Sivas çok sakat bir takım. Hele bu formayla gerçekten çok sakat. Baksana adamı alamıyoruz topu ayağından. Lan gidin baskıya. Eyvah, yedik galiba. Adam Allah'tan dışarı attı. Ay Altay'a bak. Helal lan. Oğlum az daha kendi kaleme atıyordum ha. Yapma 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 yapma. Baskıya git. Ama biliyordum böyle olacağını abi. Efsanevi'yi aldık. Rakip Sivas Spor. Onun dışında bir de formalar beyaz. Böyle olmaz ki. Çok güzel be. Hoca faul, penaltı. Penaltı beyler. Penaltı. İlk defa penaltı kullanacağız. Çok güzel. Çok güzel. Ferdi'yi mi düşürdü? Kimi düşürdü o içeride? Neyse, kimin düştüğü önemli değil. Valencia yazıyorsun kardeşim. Derbideki gibi olmuyor. Diyor ki şutuna yön vermek için hareket ettir. Okey. Şut çek. Tabi sıkıntı yok ya. Lan bir dakika, nasıl şey yapıyoruz?
Hedef göstermiyor ki. İnşallah gol olur bu arada. Hedef göstermiyor. Bu ne lan? Oğlum yapamadım lan. Ya bitirilmez ki burada hoca ya. 1-0 gerideyiz. Bir şeyler yapmam lazım benim. King'i ben orada beğenmedim. Rossi çok daha iyiydi. King'i beğenmedim ben orada abi. Oosterwolde'yi çıkardım. Alioski'yi aldım. Sonra King'i çıkardım. Rossi'yi aldım. Hayır hayır hayır, geçirme Atilla. Hayır hayır, geçmek yok onlara. Onlara ah ulan ya. Ya başlar başlamaz da. Ne diyorlardı buna? Kick off boost mu deniyordu? Galiba öyle. Çek topu. Adam kaçtı orada. Çok güzel pas. Vur bakayım. Ay ah be İrfan be. Ah be İrfan be. Oğlum Emre'yi aldırma bana İrfan. Sen yap bir şeyler be İrfan.
Seyircilerimizin dikkatine. Erkekler tuvaletinde bir anahtar bulunmuştur.
Erkekler tuvaletinde anahtar mı bulunmuş? <laughs> Ne? Ne anahtar oğlum manyak? <laughs> Çok iyi lan, böyle detaylar da mı var? Harika. Ne yapma Altay Altay Altay. Altay olmasa beşliktik şu an bu maçta. Lan yedik ya. Oo Altay var ya. Altay adamsın lan sen. Altay adamın dibisin lan sen. Yapma yapma, adam çok rahat girdi içeriye. Yapma Altay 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 Altay. Ah ulan. Ne yaptım? Batshuayi'yi çıkardım. Pedro'yu aldım. İrfan Can'ı çıkardım. Emre Mor'u aldım ve 4-4-2'ye döndüm. Taktik lazımdı ya. 4-4-2'ye dönelim. Hadi abi çıkın çıkın çıkın. Hızlıca bu maçı çeviriyoruz. 4-4-2'ye döndüm. Çift forvet yan yana oynasın. Oğlum basın lan. Basın 2'yi yemeyelim, çevrilmez abi bu maç. Dönmez bu maç. Oğlum hangisi bizim adam? Hangisi kaçıyor anasını satayım? Yukarıda galiba. Hoca faul bu. Hoca faul bu. Çok güzel değil. Ah Valencia, ah Valencia ya. Zaten nadir geldik anasını satayım adamların kalesine. Yaklaştırmıyorlar ki ya. Benim daha hızlı oyuncular almam lazım. Bak istiyor orada önüne. Yaz onu be, ah be, yazsaydın Zayt. Çok güzel olurdu. Önüne istemenden anladım senin olduğunu. Alın şu topu adamlara da bari 1-1'e getirme şansımız olsun. Şansımız diyorum bak, 1-1'e getirelim demiyorum. 2'yi yedik. Max Gradel. Kendi evimizde. Abi efsaneviyi aldık. Bizim için sıkıntı oldu. Bir daha formalara bakmadan girmeyeceğim. Oho 3'ü yedik anasını satayım. Adamlar kendi evimizde bize 3 tane attı ya la. Bize bitir 4 yiyeceğiz yoksa. <laughs> Abi ilk maç ikinci maç maalesef 3-0 kendi evimize Sivas bizi yendi. Liderliği muhtemelen Galatasaray'a kaptırdık değil mi? Aynen öyle, muhtemelen Galatasaray'a kaptırdık. Maç sonu röportajımızı yapalım bakalım ne diyeceğiz, ne soracaklar çok merak ettim. Abi iki maç, iki galibiyet bir mağlubiyetle başladık lige. Ne diyor? Bugünkü sonuç hayal kırıklığı yarattı. Sizce neleri yanlış yaptınız? Abi neleri yanlış yapacağım? Zorlu efsanevi aldım anasını satayım. Sivasspor daha iyi oynadı, geliştirecek çok şey var diyorum ben. Mutluluğu kaçtı takımın. En iyi performanslarımızdan biri değildi. Ancak antrenmanda çok sıkı çalışacağız ve önümüzdeki maça kadar gelişeceğiz. Maç sabaha kadar devam etse gol atamayacak gibiydiniz. Tarihi bir mağlubiyet. Bu kötü oyunun sebebi nedir? Evet aynen atamayacak gibiydim. Savunmamız bugün rezaletti. Kendi oyunumuzu oynamadık. Bu performansımız kabul edilemez. Kendi oyunumuzu oynayamadık diyeceğim. Demir Grup Sivasspor golden sonra avantajını korumasını iyi bildi. Her zamanki oyunumuzu oynamak için yeterli alan bulamadık. Meslektaşımın hakkını vermeliyim diyor. Apindangoye bugün rakip takımın en iyilerinden biriydi. Sivasspor karşısında iyi bir sonuç Apındanga'ya özgüvenli bir oyun sergileyerek başarısız olmanıza mı yol açtı diyor. Daha iyi yapmamız gereken şeylere odaklanırız. Oyunumuz beni hayal kırıklığına uğrattı. O gerçekten çok iyi oynuyor. Daha iyi yapmamız gereken şeylere odaklanacağız dedim. Takım mutluluğu arttı. Gelişmemiz gereken anlara odaklanmayı tercih ederim. Oyunumuzun bazı yönlerini geliştirmemiz gerekiyor. Buna hiç şüphe yok. Rica ederim. 3-0 çaktılar bize. Son zamanlarda iyi bir form grafiği yakaladım ve kendimi iyi hissediyorum. Umarım Sivasspor maçında beni oynatırsın. Oynattım zaten. Seni görmeden oynattım. Bir de selam hocam, bana kulak verdiniz ve formdayken beni sahaya sürdüğünüz için size minnettarım demiş ki ben görmedim. Hocam açılan orta saha pozisyonunu çok iyi doldurabilirim. Lütfen bana bir şans tanıyın. Şuna bir cevap verelim. Ayaklarını yere bas, etkili performans diyorum. Sıra dışı performansımı oynama arzumda kadronun geri kalanı için rol model olacaksın dedik. Tabii ki de doldururuz. İşte aradığın şans, seni oynatacağım. Bunun için çok çalışmayı. İşte aradığın şans dedim. Bakalım puan durumu 6.lığa kadar düşmüşüz. Lider kim? Lider Galatasaray tabii ki de 9 puanla 3'te 3 yapmışlar. Sivasspor bizi yendi, 7 puan çıktı. Antalya 6 puan, Beşiktaş 6 puan, Karagümrük 6, Fenerbahçe 6, Alanya 5, Kasımpaşa 5. Ligin son sıralarında Giresun, Adana, Adana. Şaka yapıyorsun. Bir de İstanbulspor var. İlginç. Adana'nın son sıralarda olması ilginçti gerçekten. Adana Demirspor'la oynayacağız. Şaka gibi. Yandaş için kiralama teklifi. Geç. Zalaya için geç. Joao Pedro için transfer geç. Kim Min-jae. Abi Kim Min-jae. Gel buraya. Transfer merkezine ise aday listesine ekle ve transfer merkezinde görüntüle. Transfer merkezine ekle. Kim Min-jae ile görüşeceğim. Satın alma teklifi götür. 26,5 milyon euro. Kesinlikle görüşeceğim abi. Kesinlikle. İstediği parayı da vereceğim bu arada. Bak defansı sağlam tutmamız gerekiyor. Sonuçta en zorun bir altında oynuyoruz. Sizi görmek ne güzel, bu görüşmeyi sabırsızlıkla bekliyorduk. Hemen başlayalım. Başlayalım bakalım. Abi transfer ücreti teklif ediyorum ben. 26,5 milyonmuş ya. Bunu nasıl yapabiliyoruz? Abi transfer teklifini bayağı bir arttırmam gerekiyordu. Bunu ben düzenleyemiyor muyum? Ha evet, düzenleyebiliyorum. Çok güzel. 19'u buraya vermek istiyorum ben abi. Zaten bayağı bir bütçemiz vardı. İlerle diyorum. Teklif yap diyorum. Kim Min-jae için 19.110 bin euro öneriyoruz. 19 milyon 110 bin euro. Buraya boşuna geldiğimi düşünüyorum. Kim Min-jae için yaptığınız bu gülünç teklifi kabul etmemiz imkansız. İlk teklifiniz üzerine anlaşmaya varabileceğimizi düşünmüyoruz. Ve bu nedenle görüşmelerden çekiliyoruz. Hoşçakalın. Kardeşim yapma yapma. Tekrar görüşeceğim. Bana ne? Görüşemiyor muyuz tekrardan? Ne yapayım yani Kim Min-jae'ye ben o kadar veririm anasını satayım. Bununla görüşelim abi. Satın alma teklifi götür. Götür bakayım. Kaç bir senin değerin, piyasa değerin bir bakalım. Ben o kadar fazla para vermem. Ben düşük para vereceğim kardeşim. Öyle kolay para yok. Hadi bakalım. Sen de farklı bir tipsin. Sen bayağı zengine benziyorsun ama. E tabi Salzburg'dan geliyor adam. Red Bull sponsorunda. Abi neymiş? 15,5 milyon euroymuş. Transfer ücreti teklif et. Sen buraya gel. Düzenle. O kaçmış? 15,5'muş. Sen bunu kaç yap biliyor musun? 12 yap. Aynen öyle. Uygula. İlerle. Teklif yap. Bu ücrette anlaşabilir miyiz dedim. Ne dedi? Alternatifleri konuşalım. Okafor için 7.1 milyon euro istiyoruz ve bu anlaşma dahilinde Valencia adlı oyuncuyu. Valencia'yı istiyor. Hayır kardeşim. Valencia'yı vermem. Karşı teklif. Yeni transfer ücreti teklif et. Takas için başka bir takas oyuncusunu çıkar. Yeni transfer ücreti teklif et. 7.1 değil tabii ki de.
Onlar bak bu kadar dedi. Sen bunu bir düzenle. Sen buraya gel. Burayı bir 10 yapalım. Seni bir azaltalım kardeşim. Seni en fazla 14 veririm. Başka da vermem. İlerle. Teklif yap. Başka da vermiyorum. 14 milyon ücret ödemeye hazırız. Ne yazık ki oyuncu takas etmeyi düşünmüyoruz. Aynen Valencia'yı vermem. Anlaşmaya yakınız ama teklifiniz kabul edebileceğimiz rakamın biraz altında. Okafor için 14.4 milyon. Ya hadi 400 daha veririz anasını satayım. Okafor'u aldık abi. Hayırlı uğurlu olsun. İkinci yeni transferimiz Okafor oldu. 14.4 milyon euro verdik. Bence güzel bir pazarlık yaptık. O kadar kötü değil. Piyasa değerini biraz altında aldık hatta. Aynen öyle. Bence güzeldi abi. Bu ne zaman katılacak peki takıma? Görüşme yap. Oyuncuyla görüşelim mi? Görüşelim bence bir oyuncuyla. Oyuncuyu da karşılayalım. Hadi bakalım. Gel bakalım Okafor geldi. Hoş geldiniz. Sizi burada görmek büyük mutluluk. Oturun lütfen. Okafor gösterildiğinden daha tipsizmişsin lan. <laughs> Bizi kabul ettiğiniz için teşekkürler. Oyuncumun kulüpteki rolünden başlayalım. Kendisinin beklentisi. Abi okusaydık keşke ya. Santrafor aldık 22 yaşında. Abi 25,5 milyon. Karşı teklif. Bir dakika. Gel buraya karşı teklif. Genç yetenek çok önemli. Az forma giyen rotasyon. Çok önemli. Çok önemli dedim. Mevcut kadro durumumuza göre bunun gerçekçi bir beklenti olduğunu düşünmüyorum. Ancak Okafor oyuncumun teklifinden memnun ve transfer olarak bir an önce takıma katılmak istiyor. Okey. Takımdaki rol konusunda anlaştığımıza göre sözleşme süresine geçebiliriz. Çok önemli oyuncu olarak aldık biz bunu. Seninle ben 5 yıllık bir anlaşma imzalamak istiyorum. Oyuncunuz ile 5 yıllık süreli sözleşme yapmaya hazırız dedim. Evet, bizim isteğimiz de buydu. Devam edelim. 5 yıl. 5 yıl seni satacağız Okafor. Serbest kalma bedeli teklif etme. Serbest kalma bedelini yok say. Pekala devam edelim. Sözleşmesinde 42 milyon euro serbest kalma bedeli olmasını istiyoruz. Ne dersiniz? 42 milyon euro. Abi karşı teklif yap burayı, tamam mı? Şunu bir düzenle kardeşim. O kadar değil. 51 milyon euroya varım kardeşim. İlerle diyorum. 51 milyon euro tutanı bir serbest kalma bedelini sözleşmeye eklemek istiyoruz dedim. Bakın ben oyuncunun kariyerini uzun vadeli düşünmek zorundayım. Bu teklifi bize uygun değil diyor. He, okey, tam 42 olsun o zaman. Kabul et hadi lan. Abi sonuçta aldık yani. Okey, serbest kalma bedelini kabul ediyoruz. 42 milyon. Güzel. Bir sonraki konuya geçelim. Maaş haftalık en az 35.500 euro almak istiyor. 375.000 euro. Abi imza primi 370.000 euro. 20 gole 1,5 milyon euro. Abi bunlar hiç sıkıntı değil de ben yine de biraz düşürelim. Bonusu düzenle. 20 golde 1,5 değil de şunu bir düzenle. Gel kardeşim 1 milyon euro veririm sana ben. 20 gol at, 1 milyon euro veririm ben sana. Ondan sonra maaş ve imza primini düzenle. Maaş 35.000 euro değil. Bir dakika bunu düzenleyelim. 25 de olmasın da 27 olsun. İmza primine gel. 370.000 euro olmaz. Sen bunu bir 250 bine çek bakayım. Aynen yani o kadar parayı sokakta bulmuyoruz. 260 yaptım neyse. Teklif yap dedim. Makul bir rakam ne dersiniz dedim. Bence kabul ederler. Üzgünüm ama bu sözleşmenin yapılabilmesi için oyuncum haftalık ücret olarak en az 35.000 euro ister. Abi yapma. Maaş ve imza primini düzenle. Maaş 35.500 değil. 30 bine çekelim kardeşim. 30.000 yapalım. Hadi bakayım. Kalkma masadan vururum seni valla. 370.000 euro imza primi. Hadi kalsın. Teklif yap. 370.000 euro bir imza primi düşünüyoruz dedik. 30.000 euro sizin için uygun olur mu dedik. Oyuncunun beklenti tam olarak karşılanmadı ama 30.000 euro haftalık ücreti kabul edip anlaşmayı tamamlayarak kulübünüze katılmayı düşünüyor. Okey. Gayet güzel oldu. Gayet güzel oldu. 30.000 euro hiçbir şey değil haftalık. Aylık ne ediyor? 120.000 euro para ediyor. Lan hiçbir şey değil. Aynen öyle. Ve takıma katıldı. Harikasın lan. Gel seni direkt bu maçta oynatayım Adana Demirspor maçında. Hadi bakayım. Girersin Valencia'nın yerine. Okafor. Çalış çalış.
Seni satacağım. Kaça aldık biz bunu şimdi? 14'e mi aldık? 14'e aldık. Aynen, kulüple anlaştık. 14'e aldık. 42 milyon euro serbest kalma bedeli koyduk oraya. Çok güzel. 14.4 milyon euro. Okafor başarı kazanıldı diyor. F'den abi A kalitede, ooo çok güzel, mükemmel anlaşma diyor. Harika, çok güzel yaptık. 76'lık bak abi, 76'lık gayet güzel santraforda oynuyor. 14.4 milyon euro transfer ücretine verdik. Oyuncu değeri 15.5 milyon euro. Sağ orta sahada da oynuyor bu arada. Çok gayet güzel. İyi takım oyuncusu diyor. Mümkün olan en iyi anlaşma 14.5'muş zaten. Birazcık az açlığını vermişiz. Harika bir iş çıkarttın. En ideal anlaşmayı yaptın diyor. Çok güzel kar ettik biz buradan. NDI'ye. Sana da bir ama seni yok abi. Şu an seni ben istemiyorum. Sen kal orada. Gel buraya kadroya. Takım yönetimine gel. İlk maçta oynatacağım. Valencia şimdilik Okafor'la bir yer değiştirir misin kardeşim? Çok güzel. Okafor orada başlasın. Daha sonra şöyle yapalım. Gel buradan Valencia'yı al buraya. Abi kimle yer değiştirsin bu? Serdar Aziz. Abi gel. Sen birazcık şey yapalım onu. Gel buraya. İrfan Can'la Emre Mor'u değiştirelim. İrfan Can orada kalsın. Aslında İrfan Can solda oynayamaz mı abi? Oynar. O zaman İrfan Can kaydetmek istiyorum. Evet. İrfan Can orada kalsın. Abi bu sefer kazanmak istiyorum. Maç yap diyorum. Bu videodaki son maçımız olsun bu da. Beyler Adana Demirspor. Son sırada ama çok iyi takım. Bakmayın öyle. Onyekuru mesela. Pilav üstü Onyekuru. Çok sever Kadıköy'ü ama maç Kadıköy'de değil Allah'tan. <laughs>
I say that because they lost in the last game.
Offside, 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 offside yok mu? Offside, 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 offside hoca, offside yok mu ya? Altay kurtardı Allah'tan.
They do like to press whenever they can.
Lan adamı attık. Hayır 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 ya. Yaptığımız hataya bak. Ben oraya atmadım o topu ya. Ben oraya atmadım o topu ya. Yaptığımız hataya bak ya. Abi dünya klası mıydı? Efsanevi, efsanevi de çok harbi de zorlanıyoruz ya. Biraz benim alışmam lazım oyuna ya. Daha iyi oyuncularla oynamam lazım. Direkt efsanevi almasaydık iyi olurdu aslında. Neyse bu maçtan sonra bir klas düşürürüz. Sal buraya araya. Bak kaçıyor oradan. At Okafor'a.
For him to get in behind, maybe.
Ah vuramadı ama.
Well, they've solved the problem for now, but let's see.
At aşağıdan kaçıyor adam. Sen de at buraya. Sal buraya. Vur lan ona. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu ya. Offside mi var? Offside mi var? Yok offside. Hoca niye koşmuyor peki? Offside mi var? Offside yok değil mi? Yok. Oğlum yan hakem niye koşmadı ortaya? Allah Allah, ilginç. Yemiyoruz, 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 yemiyoruz. Yemiyoruz, yemiyoruz, yemiyoruz. Hayır. Hayır. Bak 1-1'e getirdik deplasmanda. Çok iyi oynadık. Oyuna alışırsak çok daha iyi oynarız. Sal buraya aşağıya. Sal sen de buraya. Vur ona. Vur ah be. Ah be, ah be, ah be. Kim vurdu lan o topa? Atilla geçirme onu Atilla. Atilla geçirme onu. Atilla, Atilla çok sakat. Atilla, Atilla, Atilla. Abi iyi santrofor, iyi stoper almam lazım. Kim Min-jae. Ya bak Kim Min-jae'yi bizden aldılar. Vermediler o fiyata ya. Gerçi bizden o fiyata aldılar zaten neredeyse. Adamlar çok basit geçiyor. Benim anlayamadım bu oyunun mantığını ya. Çok güzel pas. Vur ona. Hadi be vur ona Okafor, Okafor. Ya yeni geldin. İlk golünü atarsan ilk maçta harika olur ya. İlk maçta ilk gol. İlk maçta ilk gol. Hadi bakalım.
At buraya. Yürü. Attın onu sen. Attın onu sen. Attın, nasıl dışarı attın onu sen. Okafor sen nasıl onu dışarı attın ya. Sen kaliteli bir adamsın bak. Seni oraya ben direkt transfer ettim. Süper Lig seviyesinde bir adamsın şu an oyunda ya. Ha, gerçekte değilsin eyvallah. Gerçekte çok daha üsttesin de. Offside, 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 offside. Adamı ileri çıkardım ben bilerek. Aynen öyle. Abi bunlara bak, öğrenmek lazım. Beyler bu maç bizde. Bu maçı alacağız. Al, vurdurma, vurdurma. Ah, vurdurma. Aferin Altay, aferin Altay. İlk yarı 1-1 güzel, kötü skor değil. Golü hemen bulduk. Moralimizi bozmadık. Neymiş? Beşiktaş 0, Kasımpaşa 0, Ümraniye 0, İstanbul 0'mış ilk yarı. Devam edelim abi. Hop hoca. Hoca demişim şey. Atilla, Atilla, Atilla alırsın onu Atilla. Aferin Altay, aferin Altay, aferin Altay. Adam kaçıyor, adam kaçıyor Atilla. Çok yavaş kalıyorsun Atilla, Atilla.
He gave the ball away too easily at times, but we know he can do much better.
Aferin Altay. Biz kazanırız abi maçı. Hayır, offside de zaten diğeri. Hayır hayır. Çok iyi gol attı adamlar ya. Ama böyle de olmaz ki ya. Yukarıya. Bu maçı çevireceğim abi. Hadi attık onu. Attık onu. Attık. Kaleciye bak ya. Of ya. At onu. At onu artık. At onu. Biriniz yazsın şunu. Biriniz yazsın şunu ya. Biriniz. Abi çok kalitesiz ya bizim forvetler. Efsanevi aldık. 2'de 0 çektik efsanevide. Yürü Batshuayi. At şuraya tekrardan. Artık yazın şunu. Artık biri yazsın şunu ya. Ya adamlar deli gibi savunma yapıyor. Maalesef burada da yenildik abi. Yapacak bir şey yok. Video da buraya kadardı. Eğer keyif aldıysanız bir like atmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın. İzlemediğiniz videolarım varsa kartlara bıraktım. 2-3 saniye sonra çıkacak. Onlara tıklayarak da izleyebilirsiniz. O zaman ne diyoruz? Siz bir sonraki videoya geldiğinizde görüşürüz arkadaşlar.
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.